Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte macbook çözünürlük değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Tabii ki burada ekran ayarlarına gelmeniz gerekiyor. Çözünürlüğü değiştirebilmek için işte ayarlamak istediğiniz çözünürlüğü seçiyorsunuz. İşte bu kısımdan e, ve burada karşınıza çözünürlük dereceleri gelecektir. Hangi çözünürlüğü tercih etmek istiyorsanız ona göre bir e, karar vermeniz istenecektir ve bunlar karşınıza çözünürlük dereceleri olarak da çıkacaktır. Seçim yaptıktan sonra sadece tamam butonuna tıklamanız yeterli olacaktır ve macbook cihazınızdaki ekran çözünürlüğünü kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Burada yapmanız gereken sizlere bahsettiğimiz bu çözünürlük ayarlarını takip etmek olacaktır. Bu sistem kısmındaki bölümde bulunmakta ve çözünürlüğü bu şekilde değiştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.